Merhaba arkadaşlar. Bugün Wake on Lan'ı yap, e, diğer videolardan bulup yapıp ama çalışmayanlar için yapıyorum. Diğer videoları izlediyseniz o videolardakini yapın, ondan sonra bu videoyu izleyin. E, o bunun olmazsa zaten bu videodan anlarsınız ne yapacağınızı. Hemen gösteriyorum. Aygıt yöneticisini açıyorsunuz. Buradan bunu açıyorsunuz. Eee Bunu açıyorsunuz, bu, bu ikisini açıyorsunuz. Ee, olmazsa böyle yapıp tamam dedikten sonra çalışmazsa bunu kapatıyorsunuz. Bu ikisi açık kalacak. Sonra tamam diyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Yani sorun bu kadar basitti. Bundan sonra büyük ihtimalle bir de e, kablolu, sadece kabloyla bağlantı olan şeylerde çalışıyor. Yani kablosuzsa çalışmaz arkadaşlar. O yüzden kablolu olanla, yani kablosuz yapmaya çalışanlar öğrenmiş olsun. Görüşürüz arkadaşlar.